Baba istersen bunları da kes. Bunlar da çok güzelmiş böyle.
Bu güzel.
Aha.
Bak şuna bak.
Şunun örneğin güzelliği. Evet. İçleri çok kararanları almayalım. Kamuran Arslan arkadaşım dediyse bir videosunda da bahsediyor. İçleri çok kara olduğu zaman karın ağrısı yapıyormuş. Böyle devam ediyor baba. Bunları da kesebileceğim mi sana zahmet? Babam kesiyor. Ben kameramanlık yapıyorum. Eşim de sağ olsun arkamızdan topluyor kesilenleri. Şöyle içleri geçmiş olanlar var. Onları göstereyim size bir tane örnek. Böyle çok kara olanları soruluyor çünkü bana da soran oluyor. Böyle olduğu zaman karın ağrısı yapıyor dostlar. Çok içleri geçmiş olanları ellemiyoruz. Bir tane de burada buldum. Şöyle onu da ben keseyim. Babam uzaklaştı. Yukarı doğru çok var çünkü. Birkaç tane de ben kesmiş olayım. Çimen mantarı, çayır mantarı.